Burası komple çöp dolu. 7 tonun içinde bu. 7 ton çöp vardı. Son saniyede buradan poşet gidecekken çalışan beyefendinin yardımıyla tuttuk. Poşetin içinden çıkarttık. Ayıkladık. Şu kadar ufacık bir poşetin içinde, yani mucize bir şekilde bulduk.
Arkadan bir çekil.
Bir saniye. Ben ayarlayayım şimdi.
Domatesinde.
Kemal abi şurayı da boyasak ya.
En baştan işten eve gitmiştim. Yeğenim Altın, annemin 4 ay önce annemi kaybettim. Annemin bana hatırası kalan kolyeyi poşete saklamıştım. Bunu çöp zannedip çöpe atmış yeğenim. Bunu bana söyledi. İşten geldiğim gibi konteynerleri karıştırdım önce. Sonra Sultanbeyli Belediyesi'ni aradım. Onlar da atık merkezine buraya gelmemi söylediler. Burada konteyneri durdurdular. Ben buraya geldim. 3 saat 4 saat boyunca aradık. En son tam şurada ezilecekken saniyesinde yakaladık. Yani mucize bir şekilde. 7 tonun içinde bulduk bu arada. 7 ton çöpün içinde bulduk. Ufacık bir poşet. Çalışanlar çok yardımcı oldu. Hemen kepçeyle müdahale ettiler. <clears throat> Kepçe geldiğinde tabii işimiz kolaylaştı. Ondan öncesinde biz zaten bireysel olarak bayağı bir süre aradık çalışanlarla beraber. En son mucize bir şekilde bulduk. Dediğim gibi yani annemin benim için maddi olarak hiçbir önemi, hiçbir değeri yok. O kadar çöpün içine zaten hiçbir şekilde girmezdim. Sadece rahmetlik annemin hatırası olduğu için çok kıymetli ve değerliydi. Allah da yardımcı oldu. Çalışanlar, belediyemiz hepsine çok teşekkür ediyorum. Çok yardımcı oldular. 2 saat biz kendimiz bireysel aradık. Sonra kepçe geldi, baktı hani burada sorumlu beyefendi bulamayacağımızı anladı, yani çok yorulduğumuzu. Kepçe gelecek, biraz dinlenin dedi. Sonra kepçe geldikten sonra kepçeyle bayağı aradık. En son ben ve kız arkadaşım, babam buraya doğru geldik. Burada olduğunu hissettik. Biz dedik ki burada bence falan dedik. Tam şurada atılırken, ezim şeyine giderken poşeti gördük, yakaladık ve açtım. İşte içinde normal çöple falan döktüm. Mucize bir şekilde buldum ya, helal paraydı. Dönüp bana geri dolaştı geldi. Annemin hatırası kaybolmadı. Benim için en kıymetlisi olan buydu. Onun için Sultanbeyli Belediyesi'ne ve tüm çalışanlarına hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
19 sıralarındaydı. Vatandaşımızın şikayeti doğrultusunda, talebi doğrultusunda bize bilgi geldi. Biz de bölgedeki ekiplerimizi buraya çağırdık, aktarma istasyonumuza. Buraya geldiğinde ekiplerimiz dökmemesi için getirdik, burada beklettik. Sonra aracımızı kaldırdık. Buradaki çöpü komple yere döktük. Sonra ekiplerimizle ve GC1'le bir şekilde arama operasyonu yaptık ve bulduk. Tam buraya düşerken arkadaşımızın sayesinde buradan çıkarttık. Manevi değeri çok önemli olduğu için yardım ettiğimiz için biz de çok mutluyuz. Önemli olan manevi değeri. Biz de vatandaşımıza yardımcı olduğumuz için çok mutlu olduk.